혹시
Çaresiz olduğu için buraya gelen kişilerden biriyseniz, bence sorun değil.
저는 절박한 사람 문제가 없다고 봐요.
Paranız, özel ruhsatlarınız
나는 애터미 아니면 대책이 없다. 돈도 없고
veya uzmanlık bilginiz olmadığı için
특별한 전문 지식도 없고 뭐를
veya şu ya da bu mesleği yapamadığınız için Atomy tek seçeneğinizse
또 없는 저는
bence umut var demektir.
합니다. 그런데 문제가 있는 사람들이냐면은
Fakat bazı insanlar problemlidir. Genelde aç kalmadıkları sürece her şeyin yolunda olduğunu düşünen insanlar problemlidir. Atomy işi hakkında bilgi aldığınızda bu işi yapmak istersiniz.
해봐야 되겠다는 생각이
Çünkü halen aldığım emekli maaşının on katı gelir elde edebilirim.
있는 영가
Hayatım çok daha keyifli olur diye düşünürsünüz.
오 이거 하면
Böyle bir hayat yaşayabilirsem harika olur dersiniz.
참 좋겠네. 이렇게 여기까지 생각을 해요.
Fakat bir sonraki evrede problemler çıkar.
그 다음이 문제인 거예요.
İşler zorlaştığında bazı kişiler bu işi niye yapayım?
어려움에 부딪히면은 내가 해야 되나?
Bu işi yapmadan da geçinebiliyorum diye düşünür. Bu bakış açısı işi bırakmalarına yol açar.
그러면서 바로 주저하는 포기를 합니다. 그래서
İnsanların başarısız olmasının başlıca nedenlerinden biri kendilerine
얘가
bu işi niye yapayım diye sormalarıdır.
사람들이에요.
Bu işte herhangi bir yanlışlık var mı? Nasıl olur da Atomy hakkında böyle düşünebilirsiniz? Herhangi bir kişiye zarar veriyor musunuz?
그 사람이 이 이해 받아들이지 않을 뿐이지 내가 아니잖아요.
Bu tür insanlar Atomy'yi anlamadıkları için kabul etmiyorlar. Bu işi yapmakta hiçbir yanlış bulunmamaktadır.
아니 이천구백 원짜리 치약을 하는데 그게 뭐가 잘못됐다?
Başkalarına kullanışlı ve düşük fiyatlı bir diş macunundan söz etmek yanlış olabilir mi?
잘못된 것이 아니고 그 사람들이 모를 뿐인 거예요.
Bu nedenle bu tür kişiler bu işi yanlış olduğu için değil, anlamadıkları için yapmamaktadır.
그럼 어떻게 해야 돼요? 그냥 끝까지 알려주면 되는 거예요. 자, 우리는
Bu durumda ne yapmanız gerekir?
어, 이, 이 일을 해나가
Onlara anlayıncaya kadar bilgi vermeniz gerekir.
보면은 어,
Bu işi yaparken insanlarda bu işi çok hafife alma eğilimi vardır. Bu nedenle herhangi bir zorlukla karşılaştıklarında bazıları hemen oracıkta işi bırakırlar.
그러다 보니까 어려운 너무 어렵게 생각을 해가지고 시작해
Bazıları ise çok ciddidir. Atomy işi kurmayı hayal bile etmezler. Oysa düşünmeden başlamanız gerekir.
어, 만만치 않아요.
Bu kolay değildir fakat yapmak mümkündür.
해요. 네, 해보면
Ne zaman başlayacağınıza siz karar verirsiniz.
이유가 있어요.
Zorlaşırsa bir nedeni vardır.
어려운 것이 아니고
Zor gelmesinin tek nedeni alışık olmamanızdır. Daha önce hiç yapmadığınız bir işe kalkıştığınızda o göreve alışık olmadığınız için gözünüze zor görünür.
하려고 그러면은 그것이 어려운 것이 아니고 하는 거예요.
Bir işe alışmanın en çabuk yolu o işi sürekli yapmaktır.
그냥
Er ya da geç o işe alışırsınız. Bir işi ne kadar çok yaparsanız
그러다 보면
O kadar çok alışırsınız.
다른 방법이 왕도가 따로 없어요.
Başka bir yol bulunmamaktadır. Bu işin size yakışmadığı kanısında olsanız bile bu işi sürekli yapmaya çalışırsanız kişiliğiniz değişir. Bu süreci hızlandırmak mümkün değildir. Bu nedenle sadece geçinecek kadar para kazanmak isteyen ve bu işi yapmam gerekiyor mu diye düşünen kişiler bu problemle karşılaşır.
그런데
Bu şekilde düşünen insanlardan bazıları
정말
mutlaka yapmalıyım tavrını takınır. Bu kişiler genelde iyi kalpli olma eğilimindedir. Bazılarınız Royal Master Jin Van Ju'yu anımsarsınız. Atomy'nin başlangıcı konulu özel bir ders vermişti. Bu kişi Atomy işine girmeden önce bir bankanın şube müdürüydü.
분이에요.
Atomy'den önce iyi bir yaşamı vardı. İyi bir öğrenim görmüş olmasına ve iyi bir hayat yaşamasına rağmen sevdiği insanlara nasıl ek destek verebileceğini düşünüyordu.
먹고 사는 분이지만 정말 사랑하는 자기 마음에 가지고
Başkalarına duydukları sevgiyi göstermek isteyen fakat bunun için gereken olanaklara sahip olmayan insanlar eninde sonunda başarılı olur.
없을 때 되더라 하는 거예요. 저는 정말 이 시대에
Çağımızda çok sayıda iyi kalpli insan bulunmasını diliyorum.
많이 있었으면 좋겠다는 생각을 합니다. 나는 그런 분들이 많이 있다고 생각을 해요.
Pek çok kişinin iyi kalpli olduğuna inanıyorum ve bunların Atomy ile başarı kazanmasını diliyorum.
애터미를 통해서
Böylece paylaşmaya ve şefkate dayalı bir yaşamı yaymayı düşlüyorum.
나누고 우리 가운데
Eğitim sisteminde pek çok sorun bulunuyor.
그런 생각을 합니다. 우리가 교육을 잘못 받은 부분들이 참 많아요. 우리 어렸을
Okula gittiğimiz zamanlar bile öğrenciler başarılarına göre sıralanıyordu, değil mi?
다 매겨놓지요.
Bence bu başarı sıralaması büyük bir sorun.
그분하고
Öğrencileri birbirleriyle rekabet etmeye yöneltmek yerine
문제를 갖고 같이 의논하고 토론해서 같이 문제를 풀어가는 동조해야 되지.
bir sorunu çözmek için tartışmaya ve birlikte çalışmaya yöneltmek daha iyi olmaz mıydı?
어떻게 대상 우리가 살아가면서
Hayatlarımızda pek çok görev için rekabete girmek yerine işbirliği yapmak gerekir.
협동해야 될 훨씬 많아요.
Bu durum Atomy işi için bile geçerlidir.
여러분 애터미 사업하면서요.
Çünkü temelimiz birbirimizle rekabete girmek değildir.
애터미는 경쟁하는
Toplum içinde bile başarılı olmak için birlikte çalışmak gerekir. Bu nedenle okulda bize yanlış şeyler öğretiliyor. Ayrıca ebeveynlerimiz de bu şekilde yetiştirildiği için sorunu bir sonraki kuşağa aktarıyorlar.
우리 자녀들한테
Çünkü bizden sınıf birincisi olmamızı istiyorlar.
어떻게든 일 등 해야 돼.
다 일 등이 돼야 돼.
Herkesin sınıf birincisi olması mümkün değildir.
다 일 등.
Fakat Atomy işinde bu mümkündür.
애터미는 다 일 등하게 만들어놨잖아요.
Bu işe ilk defa başlayanlar ayda elli bin Amerikan doları kazanarak birinci olabilirler.
보세요, 우리는 먼저 시작한 사람도 오천만 원 벌어도 일 등, 어? 늦게 시작한 사람도 일 등, 앞으로 시작한 사람도 다 오천만 원 선에서 다 만나도록 해놔.
Daha sonra başlayan kişiler ve hatta daha sonra başlayacak kişiler de bu tavana ulaştıklarında birinci olurlar. Atomy sistemi sadece ilk başlayanların birinci olmasına yönelik değildir.
여기 온 사람만 일 등을 하도록 해놓지 않았어요.
Daha sonra başlayan üyeler de birinci olabilir.
늦게 온 사람도 다 일 등 하도록. 왜?
Çünkü bu işi yapanların ulaşabileceği bir gelir tavanı vardır ve bu tavan üyelerin daha fazla gelir elde etmesini önler.
그 안에서 수당의 상한선을 더 이상 못 받도록 해놓은 거예요. 그렇기 때문에 한 개에 하도록 해놓은 거예요.
İşte bu nedenle tavanı ayda elli bin Amerikan doları olarak belirledik.
그래서 상에서 다 만날 수 있도록.
Böylece herkes birinci sırada buluşabilir. Bugün işe başlayan üyeler ayda elli bin Amerikan doları kazanan liderler olabilir.
지금 시작하시는 분들도 한 달.
Bu nedenle cesaret sahibi olmanız gerekir.
그래서 여러분들 용기를 가지고
Gerçekten iyi bir kalbiniz varsa, Atomy başka bir koşul ileri sürmeksizin başarılı olmanızı sağlar.
정말 여러분들이 따뜻한 가슴 애터미는 조건 없이 성공할 수 있도록 해놓은 거예요.
Atomy hakkında bilgi aldıktan sonra zengin olamazsanız suç sadece sizde demektir.
이제 애터미를 만났는데 이제 부자가 되라고 하면은 조상 탓도 아니고
Doğal olarak çocuklarınız size gücenebilir.
여러분 자녀 탓, 여러분 후손들이 한번 조상을 원망하는 일은 있을 거예요.
Annem, babam veya büyük babam, büyük annem Atomy işini yapmadılar
우리 어머니, 할머니, 할아버지, 아버지는 왜 애터미 사업을 하고 나한테 코드를 안 물려줬을까?
ve bu kuralı bana aktarmadılar diyebilirler.
왜? 제 친구는 할머니가 물려준 코드, 아버지가 물려준 빵 어?
Onların arkadaşları ise bu kuralı miras alabilir.
수당, 수당 받으면서 살고 있는데, 그러면서 어?
Pek çok komisyon kazanarak harika bir hayat yaşayabilir. Yapmak istedikleri şeyleri finansal açıdan endişelenmeksizin yapabilirler.
돈 버는 일은 안 하고 자기가 하고 싶은 살고 있는데, 자기는 큰 일을 가지고 이제 가지고 하려고 그러니까 얼마나 조상이 원망스럽겠냐.
Öte yandan çocuklarınız Atomy işini yapmaya başlarsa size neden gücendikleri netleşir. Bu suçlamayla karşılaşmak istemiyorsanız Atomy işini uygun şekilde yapmanız gerekir.
여러분들이 그리 원망받는 조상이 안 되려고 하면은 지금 애터미 사업 제대로 하시라 하는 거예요.
Diğer kariyerler, örneğin devlet memurluğu, çocuklara aktarılamaz.
다른 거는 장관하고 상속돼요?
Tıp diplomanızı çocuklarınıza miras bırakabilir misiniz?
의사 면허가 상속이 돼요? 변호사 자격증이 상속이 돼요?
Avukatlık ruhsatınızı miras bırakabilir misiniz? Peki neyi miras bırakabilirsiniz?
상속되는 게 뭐예요?
Atomy kuralı üç kuşak sonrasına bile miras bırakılabilir.
애터미 코드는 삼 대까지, 손자 때까지도. 앞으로 이제
Yakında Çin pazarına gireceğiz. Halen Atomy ürünlerini bekleyen çok büyük bir nüfus var.
어마어마한 십억이 가 있는
Atomy ürünleri bir milyar küsur nüfuslu Çin pazarına girdiğinde neler olacağını düşünebiliyor musunuz?
어떤 일이 벌어져요.
Bu iş patlama yaparak büyüyecek.
엄청
Çin'in birkaç şehrinde aynı zamanda şubeler açacağız.
우리는 이제
Bu iş biraz zaman alacak.
시간이 좀
Çünkü sıkı Çin yasaları uyarınca yerine getirmemiz gereken çeşitli formaliteler var.
많아요.
Ve doğrudan ithalat yapma izni almak için kendi fabrikalarımızı kurmamız gerekiyor.
들어가는 겁니다. 자,
Brezilya gibi başka ülkelere de gireceğiz.
브라질도 통마켓
Çünkü o ülkelerde M L M için çok büyük bir pazar var.
앞으로
Atomy'nin gelecekteki faaliyetleri işte bu denli büyük olacak.
여러분들이 거기에 주역이 돼서
Bu süreçte öncü olmak ya da oturup seyretmek ve gerçekleştiğinde şaşırmak şu andaki düşünüş tarzınıza bağlı.
되고 놀라기만 하고 있는 것은 마음을 먹느냐에 달려있는 거예요. 지금 여러분들이 익숙하지 않은 일을
Henüz bilmediğiniz bu işi yapmak için cesaret sahibi olmak çok önemli.
용기를 내는 것이 중요합니다. 그리고 주변 사람 내가 한 달에 오천만 원을 버는 사람이 선언하는 것이 중요한 거예요.
Yanı sıra çevrenizdeki insanlara ayda elli bin Amerikan doları kazanacağımızı söylemeniz gerekiyor.
특히 나는
Bunu ailenize ilan etmeniz gerekiyor. Kocanıza sayenizde emekli olacağınızı söylemelisiniz.
남편에게 선언하는 게 필요한 거예요. 자녀들에게
Çocuklarınıza yapmak istedikleri her şeyi yapmalarını, bunu mümkün kılacağınızı söyleyebilirsiniz.
너희들 모든 일을 주겠느라고
Bunun için cesarete ihtiyacınız var.
거기에 용기가
Fakat cesaret sahibi olmayan kişiler hayat senaryolarını yazar ve başka hiç kimsenin göremeyeceği bir yere saklar.
사람들은요, 다 인생 시나리오 써놨다가요 누가 볼까봐 꽁꽁 숨겨놓는 용기 없는 사람들이에요.
Cesaretsiz insanlardan biri olmayın.
그거를 여러분 주변 사람들에게 다 오픈해서 보여주세요.
Tersine açıkça bildirin ve herkese gösterin.
스폰서에게도 보내주고 보여주고 파트너에게도 보여주고 특히 사랑하는 사람들에게 보여주세요.
Sponsorlarınıza ve ortaklarınıza gösterin. En önemlisi aileniz ve arkadaşlarınız gibi sevdiğiniz insanlara gösterin.
친구들에게도 보여주세요. 나는 이제 한 달에 오천만 원을 버는 애터미의 로얄 마스터가 되는 대장성의
Herkese ayda elli bin Amerikan doları kazanan bir kraliyet ustası olacağınızı söylemek için cesaret gerekir.
선언을 하는 용기.
Hayallerinizi anlatmanız önemlidir.
얘기, 현실적인 얘기, 정확한 얘기 맞는
Gerçekçi ve kesin olmak en doğru özellik gibi görünebilir. Fakat sadece bundan söz ederseniz gerçekleriniz de ona uyar.
현실적인 그 현실, 그 현실만 계속 때리는 점점 점점 나빠져요.
Üstelik durumunuz aynı kalmak yerine kötüye de gidebilir. Dünyanın nasıl değişeceğini de dikkate almanız gerekir. Gelecekte bazı meslekler olmayacak.
앞으로 일자리 자율주행 되면 운전할 사람
Şoförsüz arabalar çıktığında sürücülere gerek kalmayacak.
트럭
Bu durumda kamyon sürücüleri nasıl geçinecek?
뭐 해먹고 사냐 이거예요.
Nakliye sistemini insansız uçaklar üstlendiğinde bu işi yapan insanlar da gerekmeyecek.
앞으로 드론에 의해서 배달이 되는 시스템이 되면은요, 다 없어지는 거예요.
Bu durumda insanlar nasıl geçinecek? Bizi korkutucu bir gelecek bekliyor.
앞으로는요 정말 무서운 시대가 오는 거예요. 해먹고 살 일이 공장은 자동화되죠.
Fabrikalar ve bürolar otomatik olduğu zaman pek çok meslek ortadan kalkacak.
사무실은 자동화되죠. 그 다음에 모든 이제 이 사회 구조 자체가 이제 시스템이 된다.
Toplumda her şey bir sistem bünyesinde otomatik olacak.
여러분들은 이 다음 세대 십
Gelecek kuşakları bu duruma nasıl hazırladığınızı kendinize sormanız gerekiyor.
어떻게 준비를 하고 있냐 하는 거예요.
여러분, 애터미는 바로
Atomy bu korkutucu geleceğe hazır olmanıza yardım edecek. Tek yaptığımız şey, her gün gereksinim duyduğumuz ürünleri alabileceğimiz bir dağıtım birliği kurmak.
우리가 쓰는 생필품에 우리끼리 유통하는 조합을 만드는
Grubun satın alma gücünü kullanarak harika ürünleri düşük fiyatlarla satın alıyoruz, paylaşıyoruz ve karları aramızda dağıtıyoruz.
이 전체 구매력을 동원해 가지고 싸고 좋은 제품을 사서 우리끼리 나누고 거기에 대한 마진도 우리끼리
Bu nedenle üyelerle üye olmayan kişiler arasında büyük bir fark doğacak. Bu nedenle üyelerle üye olmayan kişiler arasında büyük bir fark doğacak.
여기에 들어오지 않는 사람하고 들어오는 사람하고 연금이요? 지금 선진국마다
Gelişmiş ülkelerde bile emeklilik sistemleri zorlanıyor.
연금 계속 깎잖아요.
Emekli maaşlarını sürekli düşürmek zorunda kalıyorlar.
정말 칠흑같이 어두운 세상에
Pek çok kişi bizi karamsar, kasvetli ve zor bir geleceğin beklediği kanısında.
애견. 여러분 서점에 가보세요. 저도 오랜만에 서점에 갔다, 엊그제 서점에 갔다.
Benim kısa bir süre önce yaptığım gibi kitapçıya gitmelisiniz. otuz bir tane kitap satın aldım. Çok meşgul olduğum için daha önce kitapçıya gidememiştim.
다른 핑계
Gelecekteki stratejiler hakkında pek çok kitap gördüm.
전략이라는 쏟아져 나와요. 그거 다 사왔어요.
Bu kitapların tümünü satın aldım.
수 없어.
Hatta hepsini taşıyamayacağım için adresime göndermelerini istedim.
앞으로 여기
Bu kitaplar alınması gereken karşı önlemleri anlatıyor.
물론 애터미는
Doğal olarak Atomy, geleceğe hazırlanmanın bir yolu.
해도 되고 안 해도 하지 않으면 안 되는 거예요.
Bu nedenle konu atom işi yapıp yapmamanız değil.
눈이 밝아야 되는 거예요.
Konu atom işi yapmazsanız hayatta kalamayacağınız.
미래를 볼 수 있어야 돼요. 앞으로 여러분 앞에 황망한 미래가 기다리고 있다는 거예요.
Gözlerinizi açmanız ve geleceği görmeniz gerekiyor. Bizi bekleyen gelecek zorluklarla dolu. Pek çok bilim insanı bu fikirde.
아니라 많은 미래학자들이
Bu sadece benim fikrim değil. Gelecek uzmanları da aynı görüşte.
그럼 이제 먹고 사는 것마저도 어려워지는 그 시대가 온단 말이에요.
Bizi çok korkutucu bir dünya bekliyor. Ucu ucuna geçinmenin bile zor olacağı bir dünya.
그러니까 우리가 널널널널
Bu nedenle birlikte çalışmamız önemli.
애터미 컴퓨터 안에 들어가서 조직을 만들어야 돼요.
Atomy bilgisayar sistemine üye olup bir grup kurmanız gerekiyor.
여러분들이 스스로 조직을 만들 수 없으면 애터미 컴퓨터 안에 들어가가지고 거기서 또 여러분들이 그 조직을 어떻게 성장시킬지 하는 시스템 안에 들어와서 성장을 시켜야만이
Bunu kendi başınıza yapamazsanız Atomy bilgisayar sistemini kullanarak kendi grubunuzu kurmanız gerekiyor. Ek olarak bu grubu geliştirmek için gereken bilgileri Atomy sistemine üye olarak alabilirsiniz. Çünkü Atomy, kasvetli geleceğin karşı önlemi.
지금 미래에 대한 답인 거예요.